Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kalbinizden geçen bir dileğin bugünlerde neredeyse adak adanmış hale geldiği gözüküyor. Bu konuda iki vakit verilmiş. Hani son iki aydır beri mücadele ediyorsanız bunun artık zamanı gelmiş olarak gözüküyor. Ya da önümüzdeki iki ay içerisinde gerçekleşeceğini bir şekilde hani farkına varacaksınız. Belki rüyalarınız, belki de bir haberle birlikte önünüze düşecek. Büyük bir balık kısmet sizin yüzünüzü güldürecek. Özellikle iş konusunda yatırım yaptığınız bir şeyin karşılığını alma durumunuz var. Mayıs ayı size parasal anlamda rahatlık konforunu getirirken bir süredir beri ekleme yapacağınız bir iş, yani normalde kazanç kazandığınız bir şeye ikinci bir ek kazanç da ekleme durumunuz var. Bu ayın beşi ve on beşi tarihleri sizin için önemli olacak. Bu tarihlerde gelen para girişleri sizi e, maddi anlamdaki sıkıntınızdan da kurtaracak. Elinizden çıkarmaya çalıştığınız bir şeyi ayın beşi ile ilgili bir satış süreciniz var gözüküyor. Bu anlamda hani belki istemeyerek yapıyorsunuz ama sıkıntınızdan da kurtulmanıza vesile olacak. yedi rakamı sizin arkanızdan yapılan dedikoduları duyup bazı şeyleri kökten değiştirme duygunuzu getirecek. Yani yer değişikliği, şehir değişikliği veya olduğunuz ortamda arkanızı döneceğiniz akrabalarınızı da işaret ediyor olabilir. Bu anlamda bir süredir beri hayatınızdaki olan kişiyle ilgili hayallerinizi gerçekleştirmek için de bir cesaret bulmuş olacaksınız. Aslan burcu cesaretlidir diyebilirsiniz ama bazen duygusal yönünüz o, o kadar ağır basıyor ki bazı şeyleri karşılarınızdaki insanları kırmamak için kendi cesaretinizden, kendi isteklerinizden vazgeçiyorsunuz. Bu anlamda kalben istediğiniz bir şey için şimdi gerçekten cesaret göstereceğiniz bir durum var. Hayatınızdaki kişiyle yolunuzun birleşmesi var. Bu evli olanlar için işle, iş yerlerinin birleşmesi olabilir. Yani artık e, bir iş yapıp e, ikiniz birlikte çalışmaya karar veriyor olabilirsiniz. Ortak iş yapma. Veya e, bir e, kadın veya erkekten birisi iş değişikliği yaparak ikisinin aynı iş yerinde çalışması anlamına da gelebilir. İlişkiniz konusunda bir e, level atlama durumunuz var. Yani bir şeyleri daha üst seviyeye çıkarma, hani sözlü, nişanlı veya evlilik tarihi almaydı. Bunları belirleme durumunuz var. E, yalnız olan bir aslan burcuysanız bu dönem e, karşınızdaki kişinin sizin ruhunuzun yansıması olduğunu fark edeceksiniz. Yani aslında çoğu şeyleriniz benzer özellikte olduğunu fark edeceksiniz. Bu da size iyi gelecek.
Üç rakamı, üç vakittir beri sıkıntıda olduğunuz bir şeyden kurtulmak için önümüzdeki e, bu Mayıs ayı size bazı konularda uğur getirecek gözüküyor. Bir erkek, e, küçük ağızlı, burnu e, hafif çıkkın, alın kısmı dar, e, saçları e, yani bayağı alın kısmına dökülmüş olan bir erkek. Beyaz tenli gözüküyor. Böyle bir kişiyle bir konuşma yapacaksınız. Öfkenizi kusmak isteyeceksiniz ama karşınızdaki kişilerin bunları duymayacağını da fark edeceksiniz. O yüzden bu kişiyle olan aranıza sınır koyma durumunuz olacak. Bu aile büyüklerinizden birisi de olabilir veya bir arkadaşınız size hani çoğu şeylerde önderlik yapmış bir kişi de olabilir. Bu anlamda aranıza mesafe koyacağınız durum bununla alakalı gözüküyor. Uzun bir yolculuğunuz var ama bu devlet kapısındaki bir işinizi acaba olur mu olmaz mı düşüncesinde çok düşündürecek size. Fakat olacak. İleriye doğru yatırım yapmak istiyorsanız bu dönem hayalinizi kurun, sonrasında ona e, uygun şekilde seçeneklerinizi seçin diyor burası ki sizin kaderinizi zaten kendi ellerinizle yazdığınızı da gösteriyor. İsminde C harfi olan bir kişinin geri dönme çabasını duyacaksınız. Yani geçmiş ilişkilerden bir kişinin geri dönme çabası var ama buradaki geri dönüş sizin pek umrunuzda olmayacak. Çünkü geçmişi geçmişte bıraktım, artık o zamanın değerini bilmeyen kişi için yapacak bir şeyim yok diyeceksiniz. Evinizin, hanenizin içerisine bir eşya alımınız söz konusu. Bir süredir beri yapmak istediğiniz ama ertelediğiniz bir şeyi gerçekleştireceksiniz gözüküyor. Bu da sizin bir e, ferahlamanızı sağlayacak. İki tane rüyanız var. Bu dönem bu rüyalar sizin e, hem biraz korkmanızı sağlayacak. Tedbir almanız için göreceksiniz rüyanızı. Çünkü buradaki şey, eğer tedbir alabilirseniz değişeceğini de söylüyor. Bu anlamda e, bu tedbiri uygulayabilirseniz, hani olacak olan bir şeye önlem alabilirseniz e, sizin bu haberdar edilmeniz işe yarayacak olarak gözüküyor. Kısa bir yolculuk yine e, gözüküyor. Bir de devlet kapısında bir işiniz var. Yapmanız gerekiyor ama erteliyorsunuz. Artık o konuda erteleme kısmından çıkacaksınız gözüküyor. Hiç beklemediğiniz kişini, bir kişinin size el atması var. Yani tanıdığınız, bildiğiniz bir arkadaşınızın veya bir e, tanıdık bir kişinin size bugünlerde e, maddi ve manevi anlamda destek vermesi var. Bu konuda şaşıracaksınız. Çünkü hayatın merdivenlerinde aslında çoğu kişiden artık bir destek göremeyeceğinizi bildiğiniz yerde şimdi bu kişi bana neden destek verdi diyeceksiniz ama o sizden önce zaten bazı şeyleri yaşamış. O yüzden e, sizin tedbir almanızı sağlamaya çalışıyor. Bir kadının koruması altındasınız. Bu sizin çok sevdiğiniz, değer verdiğiniz bir kişi olarak gözüküyor. Bu kadının duaları veya dilekleri sizin e, bir türlü hani en azından sıkıntılardan kurtulmanızı sağlıyor.
Üç aşamalı bir işiniz var. Bu aşamalardan iki tanesini halletmiş, üçüncüsünün niyetiniz var ama e, yapabilir miyim, edebilir miyim? Hani bugüne kadar şunu şuraya getirdim, bunu buraya getirdim ama bundan sonrasını başarabilir miyim diyorsunuz. Evet, başaracaksınız. Bu arada yurt dışı ile bağlantılı ileriye dönük özellikle bu yılın sonlarına doğru bir niyetiniz olacak. Artık bunu dile getireceğiniz ya da başvuru evraklarınız olabilir. Yurt dışına gitme konusu gündeminizde olacak. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının ilk on beş gününde ellerinden çıkacak olan büyük toplu bir para bir anlamda sıkıntısından ferahlığa çıkartacak ama bir anlamda da kendisini bugüne kadar hani bir konuda hayal kırıklığına da uğratmış olacak. Ee, nazara geldiğinizi unutmayın. Bu dönem nazardan dolayı büyük sıkıntılar yaşamışsınız. Hatta elinizden bu paranın çıkmasına sebep olan da bu nazar konusu gündeminizde olması. Bir hastanız var. Bu hasta olan kişiye tekrardan hani bağ olarak tekrar bir bağ kurarsanız yine e, maddi anlamda sıkıntıya düşeceksiniz. O yüzden kendi yapmak istediklerinizi de yapın. Ama hastayla da ilgilenebileceğiniz orta e, oranda ilgilenmekten de gerek almayın. Bu sizin çünkü vicdanen bazen kendinizi çok sorguluyorsunuz ama sizin olan görevi yapın. Fazlasını siz görev edinmeyin arkadaşlar. Burası sıkıntı verir gözüküyor. Çünkü elinizden eğer bu hastayı tamamen siz sorumluluğunuz altına alırsanız ev konusu, aile konusu sıkıntıya düşecek. Büyük bir para girişi var. Bu para girişi sizin iki tane sıkıntınızdan da kurtulmanızı sağlayacak. Bu dönem gerçekleşmesini istediğiniz tek bir dileğiniz var. Onu da zaten birkaç gün içinde, Mayıs'ın içerisinde ilk beş gününde muhtemelen gerçekleşecektir. Ondan sonraki süreçte gelecek için yatırım yapıp tedbir alma durumunuz söz konusu. Evet, aslan ve yükselen aslanlar için Mayıs ayının ilk on beş gününde neler yaşayabileceklerine birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.